Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaşarlı patatesli bir yumurta yapacağız.
Başlıyoruz. Öncelikle tavamıza yağımızı alıyoruz. Ardından bir patatesimizi ince ince kıyıyoruz.
Sonuncuyu da kestikten sonra patates patatesleri tavaya döküyoruz.
Kızarmasını bekliyoruz.
Evet, kızarmasını bekliyoruz. Birazcık düzeltiyoruz tam düz olsun diye. Ve de onları kızarmaya bırakıyoruz.
Patateslerimiz kızarırken biz de bir taraftan kaşarımızı rendeliyoruz. Kaşarımız Kars kaşarı.
En güzeli.
Hem de çok lezzetli. Keşke herkes kullanabilse.
Şu anda patatesler de pişiyor. Biz de burada kaşarlarımızı rendeliyoruz, değil mi?
Evet, biz de kaşarlarımızı rendeliyoruz.
İkinci kaşarımız da.
Çocukların severek yediği bir yemek.
Özellikle de ben o kadar çok seviyorum ki.
Evet. Kızıma yumurtayı en çok bu şekilde sevdirdim ben.
İlk herhalde ben böyle başlamışım yemeğe.
Evet.
Evet, şöyle bir çalkalıyoruz patateslerimizi.
Her tarafı kızarsın diye.
Aynen öyle. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Bakalım. Şöyle. Yanları birazcık pişmeye başlamış da ortalar biraz daha olmalı.
Şimdi yumurtamıza bir, bir çay kaşığı tuzumuzu koyuyoruz.
Çırpıyoruz yumurtamızı güzelce.
Sonra patatesleri tavamızdan başka bir tavaya aktarıyoruz, değil mi?
Patatesim, patatesimiz kızardı. Şimdi yağın içinden alıyoruz onları.
Mis gibi oldu valla. Şöyle bir güzel. İçinde birazcık daha kaldı. Onları da alalım. Orada küçük bir tane daha kaldı. Heh.
Tekrar tavamıza alıyoruz. Acele etme, dur.
Sonra
Açtın mı?
evet.
Yumurta patatesimiz çok güzel pişti. Şimdi çırptığımız yumurtalarımızı koyuyoruz. Yağın içine almıştık zaten. Ve üstüne kaşarlarımızı serpiyoruz.
Şimdi kaşarlar uzayacak değil mi?
Evet, çok güzel olacak. Kuymak gibi olacak.
Bir ara kuymak videosu da çekelim.
Olur. Kuymağı da Karadeniz arkadaşımızdan öğrendik. Yapmaya başladık. Şimdi iki üç dakika pişmeye bırakırız.
Oh, mis gibi pişiyor vallahi. Şuna bakar mısınız?
Patates yemeğimiz hazır. Şimdi servis yapacağız. Bu arada bu beş, dört kişiye de beş kişiye de yetebilecek şekilde yanına ilavelerle.
dört kişilik. dört beş ya da üç dört.
Evet.
Kaşar öyle bir uzadı ki az önce.
Şahane.
Evet. Kaşarlı patatesli yumurtamız hazır. Herkese afiyet olsun. Ben gidip hemen yiyeceğim. Çünkü o kadar açım ki ve de çok güzel görünüyor. Görüşmek üzere.